Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin vuzi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemîn. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bugün bizleri bu mübarek cuma gününde burada toplayan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına da sonsuz salatü selam olsun. Aziz cemaat, Yüce Rabbimiz az önce okumuş olduğum ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Muhakkak ki insanlar için kurulan ilk ibadet evi Mekke'de bulunan, mübarek olan ve insanlar için de hidayet kaynağı olan Kabe'dir diyor. İnsanlar için yeryüzünde kurulmuş olan ilk ibadet evi, ilk mabet, ilk mescit neresiymiş? Mekke'deki Allah'ın evi olan Kabe'ymiş kıymetli müminler. Tabii ki Kabe kurulduktan sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle de yeryüzünde insanlar için inşa edilen ikinci ibadet evinin de Mescid-i Aksa olduğunu öğreniyoruz. Ve ta ilk zamandan bugünlere kadar da insanlar ibadetlerini, özellikle de namaz ibadetlerini ifa etmek, yerine getirmek için çeşitli camiler, mescitler inşa etmişler. Peki mescit ne demek? Mescit Arapçada secde kökünden, yani secde etme anlamına gelen bir kökten türemiştir ve secde edilen yer anlamına gelmektedir kıymetli müminler. Peygamber Efendimiz zamanında inşa edilen bu şekildeki yapılara mescit adı veriliyordu. Araplar arasında bu ad kullanılıyordu. Daha sonrasında ise daha büyükçe mescitler inşa edildi ve bunlara da El Mescidül Cami, yani insanları bir araya toplayan, bir araya getiren mescit anlamına gelen kelime kullanıldı. Ancak bizim ülkemizde, bizim kültürümüzde daha çok mescit kelimesi değil de cami kelimesi daha sonraları tercih edildi ve bu şekilde büyükçe hacime sahip olan yerlere cami denildi. Daha küçük alanlara da mescit ismi verildi. Bizim kullanımımız bu şekilde. Ancak diğer ülkelere gittiğinizde, Suudi Arabistan'a mesela umre için, hac için gittiğinizde görürsünüz. Orada hep bu yapıların ismi mescit şeklinde anılıyor aziz müminler. Ancak dediğim gibi ülkemizde cami adıyla anılıyor. Mesela neresi var? Mescit olarak Mescid-i Haram var, Kabe dediğimiz yer. Mescid-i Nebevi var, Peygamber Efendimizin medfun bulunduğu yer ve Mescid-i Aksa var. Gördüğünüz gibi hep mescit ismiyle anılıyor bu yerler kıymetli müminler. Peygamberler de ibadet etmek için çeşitli yapılar inşa ettirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayeti kerimelerden biz bunu anlayabiliyoruz. Mesela buyuruyor ki Yüce Rabbimiz ve evhayna ila Musa ve ahihi. Biz Musa'ya ve kardeşine, kim kardeşi Musa Aleyhisselam'ın? Peygamber olan Harun Aleyhisselam. Bu ikisine diyor Allahü Teala vahyettik. Neyi? En tebevve'a li kavmikuma bi Misra buyuten vec'alû buyutekum kıbleten ve ekimus salâ. Bir takım evler hazırlayın, evler yapın ve evlerinizi de namaz kılınacak yerler yapın ve orada namaz kılın buyurmuş Allahu Teala Musa ve Harun aleyhisselama. Onlar için namaz kılınacak yerler inşa edin demiş. Yine Meryem validemizin annesi daha karnında çocuğu varken Meryem'i, karnındaki çocuğu oradaki mabetin hizmetine adamış. Demek ki buradan da anlıyoruz ki Meryem aleyhisselamın zamanında da ne vardı kıymetli müminler? İbadet etmek için mabetler vardı. Ve gelelim Peygamber Efendimizin zamanına. Peygamber Efendimiz doğduğunda, yeryüzüne geldiğinde neresi vardı? Tabii ki de Kabe vardı. Ancak Kabe'yi müşrikler ele geçirmişlerdi. Putlarla doldurmuşlardı ve namaz ibadetini de tahrif etmişlerdi. Öyle buyuruluyor ayet-i kerimede. Ve mâ kâne salâtuhum indel beyti illâ mükâen ve tasdiye. O müşriklerin peygamber zamanındaki namazları ancak bir alkıştan ve ıslıktan ibaretti. Böyle değişik değişik hareketler yaparak namazlarını eda ediyorlardı buyruluyor ayeti kerimede. Ancak Peygamber Efendimiz ne yaptı? Cebrail aleyhisselam ona namazın nasıl kılınacağını, abdestin nasıl alınacağını öğretti. Peygamberimiz de namazı aslına çevirdi, tahriften kurtardı kıymetli müminler.
Tabii ki de bu müşriklerin hoşuna gitmiyordu. Ebu Cehil bir gün müşrik arkadaşlarının yanına gitti ve dedi ki, Muhammed yüzünü yere koyuyor mu? Secdeyi kastederek. Onlar da evet, bazen Kabe'ye geliyor ve burada yüzünü yere koymak suretiyle namaz kılıyor deyince, Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki, kendi taptığı putları kastederek, onlara yemin ederek, eğer Muhammed'i bir daha bu şekilde görürsem onun yüzüne basacağım, boynuna basacağım ve onu orada sıkıştıracağım dedi Ebu Cehil. Yine bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de namaz kılıyordu, secdeye varmıştı ve Ebu Cehil sözünü gerçekleştirmek için Peygamber Efendimiz'e doğru yöneldi. Ancak birden Ebu Cehil ellerini şu şekilde yüzüne kapatarak gerisin geriye kaçmaya başladı. Ve arkadaşları ona bunun sebebini sordu. Niçin gerisin geriye korkmuş bir halde kaçtın deyince o da benimle Muhammed arasında ateşten bir hendek oluştu, bir çukur oluştu ve ben kanatlar gördüm orada. Neredeyse beni yakalayıp öldüreceklerdi dedi ve o yüzden kaçtığını belirtti. Peygamberimize daha sonra Müslümanlar bunun sebebini sorduğunda, eğer Ebu Cehil bana biraz daha yaklaşsaydı melekler onu parçalayacaklardı cevabını verdi Efendimiz. Nitekim bu hadise kapalı bir şekilde Alak suresinde anlatılır. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaz kılan o kulu engelleyeni görmedin mi şeklinde bu bölümde kıymetli müminler Ebu Cehil ile Peygamberimizin yaşamış olduğu olay anlatılır. Yani Peygamberimiz namazı eda etmek için çok çetin mücadeleler verdi gördüğünüz örnekteki gibi. Kabe'de namaz kılmak için, Kabe'yi muhafaza edebilmek için. Peygamberimiz ashabıyla beraber Medine'ye hicret ettiğinde de yaptığı ilk icraat ne oldu kıymetli müminler? Bir mescit inşa etmek oldu değil mi? Kendisi de mescit inşaatında çalıştı ve Mescid-i Nebevi dediğimiz mescidi inşa etti kıymetli müminler. Ve o günden bugüne de bütün Müslümanlar camileri ne yapmaya çalıştı? İmar etmeye çalıştı. Baştan sıfırdan inşa edip ve onun hizmetinin de kıyamete kadar yürümesi amacıyla Müslümanlar ne yaptılar? Mücadele ettiler. Yüce Rabbimiz öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'inde. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi. Allah'ın mescitlerini ancak şu kişiler ima ederler. Yani inşa ederler, korumasını üstlenirler, içerisinde namaz kılarlar. Kimmiş o kişiler? Men âmene billahi vel yevmil âhiri.
Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseler. Ve ekâmes salate, namazı dosdoğru kılan kimseler. Ve âtez zekate, ve zekatı veren kimseler. Ve lem yahşe illallâhe, Allah'tan başka hiç kimseden korkmayan kimseler inşa ederler. Fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. İşte bu kimselerin hidayete ermiş olan, doğru yolda olan kimseler olması umulur buyruluyor ayeti kerimede. Gördüğünüz gibi Allah'ın mescitlerini kimler inşa edermiş, kimler imar edermiş? Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminler, namazını dosdoğru kılan, zekatını veren ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmayan müminler inşa edermiş. Bu ayeti kerimedeki imar etme ifadesi çok ilginç kıymetli müminler. Alimlerimiz bu ayeti kerimeyi incelemişler ve imarın iki şekilde olabileceğini ifade etmişler. Birincisi maddi imar, ikincisi ise manevi imar. Maddi imar deyince aklımıza ne geliyor? Mescitleri öncelikle fiziki olarak ortaya çıkarmak değil mi? İnşa etmek ki bunu bizim atalarımız, Osmanlı ecdadımız çok güzel yapmış. İçinde bulunduğumuz camiyi de bu şekilde. Ve bizler de Türk milleti olarak o geleneği, o kültürü devam ettirmişiz ve yurdumuzun dört bir tarafında camiler inşa ettik ve inşa etmeye hep birlikte devam ediyoruz. Sonra da camiler inşa ettikten sonra da caminin bakım, onarım ve temizlik gibi faaliyetlerini yürütmek de nedir? Maddi imardır kıymetli müminler. Yine işte mescide, camiye halılar döşetmek, aydınlatma sistemleri kurmak, işte ses sistemleri kurmak gibi faaliyetler de hep nedir? Maddi imardır kıymetli müminler. Ve son olarak harap olmaması için, harap olup böyle kullanılmayacak bir hale gelmemesi için de tüm böyle engelleyici faaliyetleri ne yapmak, durdurmak da nedir? Maddi bir imardır. Müslümanların vazifesidir kıymetli müminler. Nitekim Peygamberimiz ne demiş? Mescit inşa etmek hakkında kim Allah için bir mescit inşa ederse Allah da onun için cennette bir köşk kurar. Ona bir köşk hazırlar demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci olarak da ne dedik? Manevi imar var dedik bir de. Maddi imarı anladık değil mi? Bir de manevi imar var. Bu da çok önemli. Nedir manevi imar? Mescitlerin içinde Allah rızası için tabii ki de ne yapmak? İbadet etmek, namaz kılmak, mescitleri, camileri doldurmak. İşte bu da mescitlerin manevi imarıdır kıymetli müminler. Öyle ya, isterse yeryüzünde milyonlarca cami olsun. O camilerin içi boş olduğu takdirde bir anlamı var mı? Yok. Orada ezanlar okunmadıktan, Allahü Teala zikredilmedikten, namaz kılınmadıktan sonra o camilerin ne anlamı kalabilir ki? O fiziki yapıların. Tabii ki de bir anlamı olmaz. O yüzden bizler camileri inşa ediyoruz. Evet, çok güzel inşa ediyoruz. Ama o camilerin içini doldurmaya da inşallah ne yapalım? Gayret edelim. Manevi imar vazifemizi de bu şekilde yerine getirelim. Yine tabii ki namaz kılmakla da sınırlı değil. Caminin içinde Kur'an-ı Kerim öğrenmek ve öğretmek. Caminin içinde ilim öğrenmek, öğretmek. Şu an mesela bu yapmış olduğumuz vaaz faaliyeti nedir? Bir ilim faaliyetidir. Burada hepimiz ilim öğreniyoruz. Allahü Teala'yı zikrediyoruz. Yüce Rabbimiz inşallah bizleri mescitlerden uzaklaştırmasın. Camilerimizi doldurabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Öyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir kişinin sürekli olarak camiye gittiğini görürseniz, namazlara gittiğini görürseniz ne yapın? Onun imanına şahitlik edin. Hani cenaze namazı kılınmadan önce İmam Efendi soruyor ya, işte bu kişiyi nasıl bilirdiniz? Allah'a ve Resulüne inanır mıydı? Biz bu soruya nasıl cevap vereceğiz kıymetli Müslümanlar? Çok basit. Peygamberimiz bunun ölçüsünü bizlere bildiriyor. Bir kişiyi camiye sık sık giderken görürseniz ne yapın? Onun imanına şahitlik edin. Öyle ya, ben bir Müslümanı hiç camiye gitmediğini görsem, camide onu hiç görmesem onun Müslüman olduğunu nereden anlayacağım? Tabii ki de anlayamayacağım. Yani namaz ibadeti mümini kafirden ayıran en temel ibadetlerden bir tanesi kıymetli müminler. O yüzden Peygamberimiz öyle buyurmuş. Bir kişiyi camide görürseniz o kişinin Müslüman olduğuna, mümin olduğuna şahitlik edin. Yine başka bir müjdede de bulunmuş Efendimiz bu mescitlerin manevi imarıyla alakalı. Bir kişi namaz için mescide gelip de böyle erken vakitte, tam ezan vaktinde değil de ezandan önce camiye gelip de namazı beklerse o kişi o beklediği esnada da ne yapar? Namaz kılmış gibi sevap alır buyuruyor. Bakın ne büyük müjde. Şu an namaz için camiye geldik ve namazı bekliyoruz. Durduğumuz bu esnada ne oluyor kıymetli müminler? Namaz kılıyormuşuz gibi sevap hanemiz açık kalıyor, bizlere sevap yazılıyor.
Yine başka bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz o hadis-i şerifte kıyamet gününde çok dehşetli bir anın olacağını söylüyor. Hesap vaktinin çok şiddetli olacağını bizlere aktarıyor. Ve orada 7 sınıf insandan bahsediyor aleyhissalatü vesselam. Ve bu 7 sınıf insan o dehşetli anda, güneşin bizlere böyle yaktığı, kavurduğu anda Allahü Teala'nın arşının gölgesinde gölgelenecek diyor. 7 sınıf insandan bahsediyor. Ve bu 7 sınıfı tabii ki hepsini saymayacağım. Konumuzla alakalı olan husus şu. Bir grup şu şekilde: kalbi mescitlere bağlı olan, mescitte ilişkisi çok sıkı olan, sürekli olarak camilere gelen kişileri diyor Allahü Teala kıyamet gününde arşının gölgesinde ne yapacak? Gölgelendirecek. Ne büyük müjde. O hesap anının dehşetini hissetmeyecek camiye sürekli gelen Müslümanlar. Yüce Rabbimiz inşallah bu gruba dahil olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Tabii ki camilere geleceğiz ancak her yerin bir kuralı, bir adabı, edebi olduğu gibi camilerin de nedir kıymetli müminler? Bir edebi, adabı, dikkat edilmesi gereken hususları vardır. Dilerseniz kısaca bunlardan bahsedelim. Camiye hepimiz Allah'ın rızasını kazanmak için geliyoruz. İbadet etmek için geliyoruz ve burada da kıymetli müminler başkalarını rahatsız etmememiz gerekiyor. Yani biz iyi bir iş yapalım derken Allah muhafaza kul hakkına girmeyelim camiye geldiğimizde. Bu nasıl olabilir? İşte etrafımıza kötü koku saçarak maalesef ki olabilir. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Her kim ki sarımsak veya soğan yerse ve o anda da namaz vakti gelmişse ne yapmasın? Mescide gitmesin. O vaktini evinde kılsın. O koku kendisinden uzaklaştığı anda camiye gelsin ki camide Müslümanları rahatsız etmesin. Bizler de camiye gelirken kılık kıyafetimize ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Temiz kıyafetlerimizle geleceğiz ve bu gibi etrafa rahatsızlık veren yiyecekler yemişsek de o vakte gelmeyeceğiz ve ondan sonraki vakitlere geleceğiz veyahut da bu yemekleri namaz vaktimize göre ayarlayacağız kıymetli müminler ki Müslüman kardeşlerimizi camide ne yapmayalım? Rahatsız etmeyelim. Cami adabındaki ilk kuralımız bu şekilde, başka Müslümanları rahatsız etmemek. İkinci olarak ibadet ederken ölçülü olmak kıymetli müminler. Namaz kılarken bazen böyle kendimizi kaptırabiliyoruz ibadet arzusuyla, iştahıyla ve Hiç haberimiz olmadan, farkında olmadan belki de kendi sesimizi yükseltebiliyoruz. Kendimiz böyle içimizden namaz kılarken belki de okuduğumuz sureler, dualar dışarıya çıkabiliyor ve bu da başka insanların namazı karıştırmasına belki de sebep olabiliyor. O yüzden kıymetli müminler, mümkün olduğu kadar ne yapalım? Namazı kendimiz kılarken sesimizi şöyle alçaltmaya gayret edelim ki başkalarının aklı karışmasın. Demek ki neymiş ikinci husus? Ölçülü olacağız yaptığımız ibadette. Yine rüküye, secdeye giderken de böyle hızlı, aceleci bir şekilde değil de, yanımızdakini rahatsız edici bir şekilde değil de daha sakin, daha nazik, daha kibar bir şekilde namaz hareketlerini de inşallah yapmaya gayret edelim. Üçüncü olarak camileri temiz tutacağız kıymetli müminler ki bu aynı zamanda biz din adamlarının da vazifesi. Ancak sizler de camilerde böyle ufak tefek kirli olan şeyler, işte lekeler vesaire gördüğünüzde, çöpler gördüğünüzde onlara hemen kimseye göstermeden, haber vermeden, yaymadan alıp cebimize koyabiliriz kıymetli müminler. Çok kutsal bir vazifedir cami temizliği. Peygamber Efendimiz zamanında böyle Mescid-i Nebevi'nin temizliğini yapan zenci, siyahi bir sahabi hanımdan bahsedilir. Ve bu sahabi hanım bir gün vefat eder ancak bu vefatını Peygamber Efendimiz'e haber vermeyi unutur sahabeler. Ve Peygamberimiz bu hanım sahabinin vefat ettiğini öğrenince etrafındakilere biraz sitemde bulunur. Bana niçin onun vefat ettiğini haber vermediniz diye. Ve sonra ne yapar Peygamber Efendimiz biliyor musunuz? Bakın cenaze namazı kılınmış, defnedilmiş. O hanımefendinin mezarını bulur, oraya gider ve onun için kendisi ayrıyeten bir cenaze namazı daha kılar kıymetli müminler. Niçin? Sırf Mescid-i Nebevi'nin temizliğini üstlendiği, o camiyi tertemiz tuttuğu için kıymetli müminler. O yüzden kutsal bir vazifedir camiyi temiz tutmak. Üçüncü olarak da cami adabımızda dikkat etmemiz gereken husus bu. Son olarak kıymetli müminler, özellikle cuma günlerinde oluyor bu söyleyeceğim şey. Namaz kılarken tabii ki de meşgul olmuyoruz telefonlarımızla, başka şeyle, ama maalesef ki hutbe esnasında bazı kardeşlerimiz telefonla veya başka şeylerle meşgul olabiliyorlar. Kıymetli müminler, sizlerin de bildiği gibi cuma namazını kılmak nedir? Biz erkek olan Müslümanlara farzdır değil mi? Yani kılmak zorundayız. Allah-u Teala bunu üzerimize bir borç olarak yüklemiştir. Peki cuma günü hutbe dinlemenin hükmü nedir kıymetli müminler? Aynı. Cuma namazını kılmak nasıl farzsa İmam Efendi hutbede konuşurken onu dinlemek de nedir? Aynı. O da farzdır kıymetli müminler. Dolayısıyla hutbeyi dinlemeyen, başka işlerle meşgul olan bir Müslüman Cuma'nın sevabını tam olarak alamamıştır. Kıymetli müminler. Evet, namaz kılma borcunu ödemiştir. Oradan sevabı almıştır. Ama bu Cuma'nın ruhuna olan aykırı davranışından dolayı hutbe sevabını alamamıştır. Hutbe farzını belki de Allah muhafaza yerine getirememiştir. Dolayısıyla lütfen bizler de hutbeleri dinlerken hiçbir işle meşgul olmayalım ve hutbeye kulak verelim inşallah. Evet, cami adabı ile alakalı kabaca benim anlatmak istediklerim bu şekilde kıymetli müminler. Son olarak bir duyurumuz var. Bildiğiniz gibi 1 ve 7 Ekim arası olan hafta ülkemizde din görevlileri haftası olarak kutlanıyor kıymetli müminler. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan elemanlar için ve diğer dine hizmet eden bütün kardeşlerimiz için din görevlileri haftası olarak ilan edilmiş ve bu hafta kutlanıyor. Bu vesileyle bizler de din görevinde bulunmuş ve ahirete irtihal etmiş olan bütün hocalarımıza Allahü Teala'dan rahmet diliyoruz. Yüce Rabbim inşallah hepsinin mekanını cennet eylesin, derecelerini âli eylesin, menzillerini inşallah mübarek eylesin. Ve hayatta olan, hali hazırda dini görevler ifa eden, emekli olup da aynı şekilde hayatta olan hocalarımıza da Yüce Rabbimiz inşallah uzun, sağlıklı, sıhhatli, afiyetli ömürler nasip eylesin kıymetli müminler. Vaazımızın geri kalan şöyle 4-5 dakikalık kısmında Diyanet İşleri Başkanlığımız ne gibi hizmetler yürütüyor? Kısaca tabii ki de sizlere bahsedeceğim. Çünkü anlatmaya çalışsak belki de saatler yetmeyecek yani. O derece çok vazifelerimiz var. Öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığımız din hizmetlerini yürütüyor. Nedir bu hizmetler? İrşat faaliyetleri, işte vaizler, benim gibi vaizler, imamlar, Kur'an kursu öğreticileri gibi öğreticiler aracılığıyla halkı ne yapıyoruz? Aydınlatıyoruz. Yine camilerimiz var. Camilerimizde 5 vakit ezan okuyor, namazlarımız kılınıyor. İşte mevlid programları oluyor, kandil programları oluyor. Aile dini rehberlik bürolarımız var kıymetli müminler. Müftülüklerde, bazı büyük müftülüklerde ve burada da aile konusunda müftülüklere danışan kişilere hizmet veriliyor. Onların sorularına cevap veriliyor. İşte evlilikle alakalı, boşanmayla alakalı, mirasla alakalı gibi hususlarda bilgi veriliyor. Yine gençlerle biz sürekli iç içeyiz. Onlarla baş başayız. Daha dün mesela ben Atatürk Ortaokulu'na gittim ve orada öğrencilerimizle sohbet ettim, muhabbet ettim. Onlara Peygamber Efendimiz'i ve onun örnekliğini anlattım. Oradaki 150'ye yakın kardeşimize. İşte bizler böyle ortaokullara, ilkokullara, liselere, üniversitelere gidiyoruz. Oradaki genç kardeşlerimizle hem hasbihal ediyoruz hem de dini anlamda onları aydınlatıyoruz. Yine KYK yurtları olan yerlerde KYK yurtlarını ziyaret ediyoruz. Hastanelere giriyoruz ve oradaki Bizden danışmanlık isteyen kardeşlerimize hizmet veriyoruz. Cezaevlerine gidiyoruz. Cezaevindeki suçluları ıslah etmek amacıyla onlara yine dini eğitimler veriyoruz kıymetli müminler. Ve ülkemizde yaklaşık olarak 90 bin tane camimiz var ve 150 bin tane de aşağı yukarı personelimiz var kıymetli müminler. Yani belki de kurumlar içerisinde böyle ülkemizin en ücra köşelerine ulaşabilen tek kurum belki de bizim kurumumuz Diyanet İşleri Başkanlığı. Çünkü bütün köylere imam göndermeye çalışıyoruz imkan el verdiği müddetçe ve köylerdeki imam kardeşlerimiz sadece orada imamlık değil, belki de taşımacılık faaliyeti üstleniyorlar. Belki de köyün muhtarına orada yardım ediyorlar vesaire, çeşitli görevler ifa ediyorlar kıymetli müminler. Tabii ki son dönemlerde çokça basına yansıyan bazı haberler olabiliyor. İşte Diyanet'in bütçesi hakkında. Bunun hakkında şunu söyleyebilirim kıymetli müminler. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bütçesinin yaklaşık %96.5'i, yani %100'e yakın bir kısmı diyelim, personel maaşlarına ayrılmış durumda. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın bütün neredeyse bütçesi personele maaş olarak gidiyor. Onun dışında kalan %3,5'luk kısmı ise işte eğitim hizmetlerimiz oluyor bizim. Bürodaki işte kullandığımız malzemeler vesaire oluyor. Oraya gidiyor o kalan cüz'i miktar. Yani bizim bu yaptırmış olduğumuz camiler, yaptırmış olduğumuz Kur'an kursları, işte 13 bin tane mesela burslu mezun öğrencimiz var bizim yurt dışında şu an ülkemiz için faaliyet gösteriyor. Sadece ilahiyat alanında değil, bütün devlet bürokrasisinde 13 bin tane burslu öğrenciyi biz okutmuşuz ve yurt dışına göndermişiz. Binlerce kuyu açmışız yurt dışında. 2025 yılı itibariyle 898 bin tane kurban kesmişiz kıymetli müminler. Tüm bu faaliyetler nereden karşılanıyor? Diyanet Vakfımız tarafından karşılanıyor. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın böyle bir bütçesi yok kıymetli müminler. Siz değerli vatandaşlarımız bizler aracılığıyla vakfımıza yardımda bulunuyor ve bu yardımlarla camiler, Kur'an kursları, işte kurbanlar, dışarıda burslu öğrenciler bu şekilde buradan ne yapılıyor? Onların ihtiyaçları karşılanıyor kıymetli müminler. Yine biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak hani beşikten mezara diye bir ifade var ya, çocukları adeta beşikten alıp mezara kadar onlara eşlik ediyoruz. Biliyorsunuz 4-6 yaş Kur'an kurslarımız var. 7-10 yaş Kur'an kurslarımız var. Ortaokuldaki öğrencilere hafızlık yaptırıyoruz. Lisede Kur'an eğitim merkezlerimiz var. Arapça eğitimi veriyoruz. Yine Diyanet İşleri Başkanlığımızın içerisinde ihtisas merkezleri var. Orada uzmanlaşmak için eğitimler veriyoruz. Yurt dışında yine hizmet veriyoruz. Dini yayınlarımız var. Kitaplar, dergiler, televizyon, radyo. Yani anlatmakla bitmez kıymetli müminler. İşte bütün bu hizmetler Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından yürütülüyor. Yüce Rabbimiz Bu dini faaliyetlerin yürümesine vesile olan, katkıda bulunan herkesten razı olsun ve milletimizi de inşallah Yüce Rabbimiz payidar eylesin. Camilerimizi inşa ediyorsunuz, camilerimizin devam etmesini sağlıyorsunuz, Kur'an kursları inşa ediyorsunuz kıymetli müminler. Bu vesileyle tekrardan tüm görevlilerimizin din ve din görevlileri haftasını tebrik ediyorum. Yüce Rabbim inşallah bütün din görevlilerimizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.